Sosyal medya hayatımızın bölünmez bir parçası haline geldi. Paylaşıyor, yazışıyor, beğeniyor, izliyor ve yorumluyoruz. Peki Van halkı sosyal medyada ne kadar vakit geçiriyor? Biz VanGölü TV ekibi olarak bu soruyu sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Sosyal medyada günlük ne kadar vakit harcıyorsunuz?
Valla yani bir saat falan. Çalışıyoruz, fırsat bulamıyoruz.
Sosyal medya hayatımızın her alanında yer alıyor. Paylaşıyor, yazışıyor, beğeniyor, izliyor ve yorumluyoruz.
Da takip ettiğim yararlı sayfalar var. Zaten sosyal medyanın bu açıdan iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yarım saat falan.
Günlük yarım saat.
Ha, bir saat, 2 saat. O da ders kapasite için.
Hangi uygulamalar?
YouTube. Ders dinliyorum.
3. 3 saat.
Hangi uygulamalar?
Valla Instagram, full Instagram, YouTube.
Hayatımızın bir kısmını internet odaklı uygulama düzenliyor. Sosyal hayatımızın önemli bir kısmını da sanal dünyada yaşıyoruz.
Merhabalar. Siz sosyal medyada ne kadar zaman harcıyorsunuz?
Yani bir iki saat falan harcıyorum. Yani canım sıkıldığı zaman.
İlginç, gençler sosyal medyada aktif, boyutları farklı, bağımlılık boyutuna ulaştı. Bu ayrı, defalarca bunu programlarımıza yansıttık, yansıtmaya devam edeceğiz. Gençlerle konuşacağız. Hayatı sizlerle bütünleştireceğiz gençler.